Bu da sizden hatıra kalsın.
İnşallah.
Mehmet Özel hocam, isim neydi?
Yaşar Şirin. Salih Emirelioğlu.
Salih Katar dedi. Tamam, isimlerinizi de aldık. Böyle isimli olarak da videolu kaydınız olsun. Allah kabul etsin Mescid-i Nebevi'nin önünde. Selamun Aleyküm ya Resulallah. Hacılarımızla ziyarete geldik. Peygamber Efendimiz hemen arka başımızda. Hatıralarda kalması dileğiyle. Hacılarımız da Cennetül Baki kabristan'da ziyareti. Nice sahabe-i kiramların, Peygamber Efendimiz'in aile bireylerinin metfun bulunduğu kabristanlık.